Ay konuşamıyorum bile canım, o kadar yanıyor ki doktor bey.
Bayan Dolly, ne oldu, dilini mi ısırdın? Aa, yani şey, demek istediğim, yüzünün üstüne mi düştün Bayan Dolly, onu soruyorum.
Ay, üç dört ay burada kalmam gerekecek. Yani çocuklar bana çok iyi bakmalısınız, tamam mı?
Abla sen bunun için endişelenme.
<laughs> Harlin kızım, sen bana iyi bakarsın ama ya sen burada olmadığında Meher kızım bana çok iyi bakman gerekecek. Tek bir işaretimle ne ihtiyacın varsa görmelisin.
Tamam Bay Gil, ben artık gideyim.
Aa, doktor bey, sizce ne zaman iyi olurum?
Kendinize iyi bakın. Bileğinizi burkmuşsunuz. Aslında çok ciddi bir durum değil ama sizin yaşınızda iyileşmesi zaman alacaktır.
Aa, affedersiniz doktor bey. Bu bilek burkulmasının benim yaşımla hiçbir alakası yok. Bu burkulma kötü niyetli bir kadının nazarından dolayı oldu, gördünüz mü? Artık büyüklere hiç saygı kalmamış doktor bey. Hala burada ama gelinimiz çekip gitti. Hey Sarap, git bak bakalım karın ne yapıyor? Telefonuna bakınca bu kadar önemli ne gördü acaba?
Tamam.
Harlin kızım, sen de git kızım. Git Meher'e benim onu buraya çağırdığımı söyle.
Tamam amca, sağ ol. Sana hemen adresi mesaj atacağım, tamam mı? Hoşça kal. Sarabjit.
Meher, odadan bu şekilde çıkmamalıydın. Teyzemin durumu kötü. Hem onu hem anneni, bizi bırakıp gittin. Biliyorum o olanlardan dolayı çok üzgünsün. Üzgün olman doğal. Üç dört gün birden üç dört aya çıktı. İnan ben de tuhaf hissediyorum. Ama bu sadece bir kazaydı. Bunu düşünmen gerekirdi. Yani doktor hala orada ama sen yanımızdan gidiyorsun.
Kana amcayı aradım. Babamın bir arkadaşı. Medikal gereçler sattığı bir dükkanı var. Dolly teyze için tekerlekli sandalye istedim.
Teşekkür ederiz Meher. Sağ ol ve üzgünüm. Hatta hepimiz özür dileriz. Biz sandık ki sen... Hadi gel herkese söyle. Meher duyarsız bir insan değil. Aksine teyzemi en çok düşünen o. Sağ ol. Teşekkür ederiz. Çok iyi birisi.
Özür dilerim Meher. Ben sanmıştım ki... Teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok. Benim yaptığımı sen de, halinde, aileden başka biri de yapardı. Dua etmenin yeri olmaz. İkramda lezzet aranmaz ve iyilikte bencillik olmaz. Yardım etmenin zamanı da olmaz. İnsan başkasına yardım ettiği ölçüde insan.
Doğru söyledin Meher. İnsan diğerlerine yardım etmeli. Ama ben şu an sana yardım edemiyorum. Sana üç dört gün bekleyeceğini söylemiştim. Ama özür dilerim.
Sorun değil. Bu senin hatan değildi Sarabjit. Bu bir kazaydı.
Yani teyzem iyileşene kadar kalacak mısın Meher?
Hayır, kalamam. Üzgünüm.
Tamam Meher. Bana biraz zaman ver. Seni buradan çıkarmanın bir yolunu bulacağım.
Ah!
Anne.
Hmm.
Hmm, timsah gözyaşları.
Bir şey mi dedin Bayan Dolly?
Evet, bir şey dedim. Dedim ki Tanrı aşkına Kulvant. Ağlamayı sızlamayı bırak. Sadece düştüm. Henüz ölmedim. Yakında iyi olacağım, merak etme sen. Tamam mı? Ha?
Aa, Dolly, beni mazur gör. Artık sık sık buraya uğrar halini sorarım.
<laughs>
<laughs> Tamam mı?
Ha, bir dakika.
Aa, ne oldu Bayan Dolly?
Neredeyse seni tebrik etmeyi unutacaktım.
Ee, tebrik mi? Neden Dolly?
Aa, unuttun mu? Bugün kutlamanın başlarında bakanlara ve eşlerine kartını vererek oynadığın oyunu gördüm. Onun için tebrik ederim seni.
<laughs>
Unutma canım. Gözlerim bir şahin gibi keskindir.
Gidelim hadi, hadi.
Çok büyük
<laughs>
İyi akşamlar.
geçmiş olsun teyzeciğim.
Pram oğlum, hadi biraz yemek ye. Sonra güzelce uyu, tamam mı?
Pram'ın çok uykusu var. Pram'ın çok uykusu var. Pram uyumak istiyor.
Oğlum, lütfen biraz yemek ye.
Meher, lütfen bırak uyusun.
Lütfen. Ama hiçbir şey yemedi.
Sabah kahvaltı eder. Uykusu varken rahatsız etmeyelim. Ertesi gün çok gergin oluyor.
Ama burada rahat edemez.
Burada iyice uykuya dalsın. Sonra ben alır odasına götürürüm, merak etme.
Aç karnına uyumamalı, öyle değil mi? Sarabjit o daha büyüme çağında. Aç karnına uyuması hiç doğru bir şey değil. Ben birkaç gün sonra buradan gideceğim. O yüzden bu numarayı sen de öğrenmelisin.
Numara mı?
Aman tanrım, ne büyük bir aslan. Baksanıza, gözleri ne kadar da büyük. Dişleri de çok sivri. Şu kürke bakın, ne parlak tüyleri var.
Aslan mı geldi?
Evet, oğlum, kocaman bir aslan gelmiş.
Pram da aslana bakacak.
Ama senin uykun var değil mi? E sen uyu. Aslana ben bakacağım.
Hayır, Pram da aslana bakmak istiyor. Lütfen Meher anne.
Peki, tamam. Gel bakalım oğlum. Gördün mü? İşte aslan, bak. Bak gördün mü? Kocaman. Gördün değil mi? Bak kocaman.
Hayır, Pram aslanı göremedi.
Aa, şimdi anlıyorum. Bugün akşam yemeği yemedin. O yüzden göremiyorsun. Bak bak, gördün mü?
Hayır, görmedim.
Nasıl görmedin Pram? Bak, nasıl da hızlı koşuyor. Bak bak.
Meher anne göremiyorum.
Oho. Vay canına. Şuna baksana. Aslanın arkadaşı geldi. İki aslan.
İki aslan mı? Pram birini bile göremiyor anne.
İyi izle oğlum. Göreceksin. Birazdan oradaki iki aslanı da göreceksin. Ha?
Pram şu an mutlu ama bunun ne faydası var? Birkaç gün içinde bu mutluluk sona erecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.